Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annem ile size çok ama çok önemli bir kür tarifi vereceğiz. Evde kendiniz rahatlıkla hazırlayabileceğiniz bu kür tamamen şeker hastaları için birebir. Şekerinizi düşürmekte oldukça faydalı. Annem bunu bir süre boyunca kullandı ve faydasını gördü ve biz de sizlerle paylaşmak istedik ki hepinize şifa olsun istiyoruz. Bu arada bir ay önce falandı bir video paylaştım. Babamla beraber paylaşmıştık. Prostat ile ilgili bir videoydu. Eğer prostat sorununuz varsa mutlaka o videomu da izleyin. Oldukça faydalı ve çok etkisini gören insanlar oldu. Bu yüzden sizlerin de yararlanmasını isterim. Şimdi de annemde çok büyük etki sağlayan, faydasını gördüğü bir kür tarifi. Annem de şeker hastası maalesef. Şeker hastası olduğu için birçok sorunla karşılaştı. Ellerinde, ayaklarında karıncalanma, uyuşma, sık idrara çıkma, başka nelerdi anneciğim?
Baş ağrısı,
Evet,
uykusuzluk yapıyordu.
Sık idrara çıkma, bir de çok açlığın oluyordu. Yani ara ara çok.
Evet, çok çabuk acıkıyordum.
Evet, bu da kilo almaya maalesef ki sorun açıyordu. Biliyorsunuz ki şeker hastalarında çok kilo olmaması gerekiyor. Doktorlar zaten egzersiz, spor öneriyor. O yüzden de dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca sık sık şekerinizi ve tansiyonunuzu ölçmeniz gerekiyor. Çünkü şeker hastalığı ilerledikçe çok büyük sorunlara yol açıyor. Hatta görme kaybına kadar neden oluyor. O yüzden de dikkat etmeniz, kontrol etmeniz gerekiyor. Bu küre gelecek olursak da bu malzemelerin hepsini biz aktarlardan aldık. Rahatlıkla size yakın olan aktardan tüm ürünleri temin edebilirsiniz. Çok faydalı. Anne sen oldukça rahatladın değil mi?
Evet, tabii ki. Tabii ilacımı yine içiyorum ama bunun çok faydası oluyor. Bana daha rahat oluyorum. Daha rahat uykum var. Uyuyorum, rahat oluyor. Sabah sabah da içebilirsiniz mesela. Hani sabah da yiyebilirsiniz bu kürde. Bir de akşam yatarken yatmadan önce bir saat önce yapıyorum.
Evet, şimdi malzemelerine geçelim. Daha sonra detaylı bir şekilde anlatalım anne. Şimdi malzemelerimiz toz bir şekilde olacak. Zencefil, tarçın, mahlep ve öğütülmüş çörek otu. Bir daha söylüyorum. Zencefil, tarçın, mahlep ve öğütülmüş çörek otu. Siz aktarlara gidip hepsinden örnek veriyorum. Bütçenize göre örnek veriyorum 100 gram olarak alabilirsiniz. Diyelim ki bu malzemelerden 100'er gram aldınız. Eve getirdiğinizde böyle bir cam kavanozunuz Vardır mutlaka. Bunun içine tüm malzemeleri koyuyorsunuz ve bir kaşık ile güzelce karıştırıyorsunuz. Ağzını kapatıyorsunuz ve en önemli noktası çalkalıyorsunuz. Sonrasında da buzdolabında muhafaza etmeniz gerekiyor. Çünkü dışarıda beklettiğinizde bozulabilir ürününüz. O yüzden mutlaka buzdolabında saklamanız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Ve yoğurt ile yapacağız. Yoğurdunuz ev yoğurdu olursa çok iyi olur. Ama eğer ben evde ev yoğurdu yapamıyorum diyorsanız bildiğiniz böyle bir belli markalar var ise o markadan da yapabilirsiniz.
Evet.
Herhangi bir sorun olmaz ama önceliğimiz ev yoğurdu olsun lütfen. Yoğurdumuz 3 kaşık olacak. 3 kaşık yoğurda bu eklediğimiz şu, evet koyalım hatta anne.
Bir tatlı kaşığı
Bir tatlı kaşığı
koyup karıştıralım.
güzelce karıştırıyorsunuz arkadaşlar.
Karıştırıyoruz böyle, yatmadan bir saat önce yiyoruz.
Evet, şimdi bu şekilde karıştırdıktan sonra yatmadan bir saat önce tüketiyoruz. Ama şeker hastalığınız, hani şekeriniz biraz ileri boyutta ise yemekten bir yarım saat, bir saat önce de tüketebilirsiniz.
İki öğün de olabilir bu yani. Bir sabah da olabilir.
Sabah akşam şeklinde de tüketebilirsiniz.
Evet.
Annem genelde yatmadan bir saat önce tüketiyor. Herhangi bir zararı yok. Bu ürünler zaten zencefil, tarçın, mahlep, çörek otu.
Zayıflamaya da çok güzel geliyor. Çok rahat oluyor.
Evet, hem zayıflamaya da etkisi oluyor. Zayıflamak isteyenler için de birebir.
Evet.
Hem de bu ürünler şeker hastalığı olanlar için birebir. Örnek veriyorum, sadece tarçın bir yoğurt yediğinizde içine tarçın ekleyebilirsiniz. Bu çok önemli. Yani boş boş bir yoğurt yemeyin, içine tarçın ekleyin mesela. Faydasını görün. Çünkü bu söylediğimiz baharat türü ürünler şeker hastalarına çok iyi geliyor.
Evet.
Zayıflamak istiyorsanız da bunu yine yatmadan önce tüketebilirsiniz. Zaten şeker hastalarında biliyorsunuz ki kilo almaya meyilli oluyorlar. Bu yüzden de bunu kullanmak da oldukça faydalıdır. Bir de egzersiz yapmanız gerekiyor değil mi anne? Sana doktor egzersizi de önermişti, sporu yani.
Evet, zayıflaman gerekiyor dedi. Hem de bu kürü de kendim yaptım. Çok çok iyi geldi yani. Çok rahatladım.
Size de tercih ederim.
Evet, şöyle ki kilo olmaması gerekiyor. Bu yüzden de sporunuzu mutlaka unutmayın. Evde tansiyonunuzu mutlaka ölçün, şekerinizi ölçün, aksatmayın arkadaşlar. Bunu yapın. Yorum olarak da bir süre kullanın düzenli bir şekilde.
Evet, ben düzenli kullandım.
Faydası... Evet, faydasını görenler de yorum olarak yazsın ki diğer arkadaşlarımız da görsün. Annem evet düzenli olarak kullandı.
Evet.
Şimdi şöyle, bunu bir gün kullanıp ikinci gün kullanmayıp üçüncü gün kullanıp o şekilde faydasını değil mi anne göremezsiniz.
Göremezsin. Bunu sürekli düzenli olarak kullanacaksın. Her gün.
Evet. Evet, her gün düzenli bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Zaten demiş olduğum gibi ürünler zaten doğal ürünler olduğu için herhangi bir zarar.
Zararı yok bunun. Çok güzel.
Evet, ama bunu aktarlardan alın. Gidip de internet üzerinden vesaire.
Taze taze orada büyütüyorlar. Taze alın.
Hı hı.
Getirin böyle kavanoza koyun. Kapatın, buzdolabına koyun.
Evet, dışarıda olmamasına da dikkat edin. Gerçekten çok faydalı. Annem o kadar rahatladı ki sık sık işte acıkma krizi de geçmiş oldu. Hatta bu ayaklarında bir ara şişme değil mi anne? Çok olmuştu.
Şişme vardı, yanma vardı. Yani rahatladım.
Evet.
Çok iyi geldi bana.
Hatta baş ağrısı falan oluyordu. Bir de şeker hastalığı ilerlediğinde biliyorsunuz ki ilaç iğneye kadar vesaire gidiyor. Hatta bizim bir tanıdığımız vardı. Görme kaybı yaşamıştı değil mi anne o?
Evet, tabii tabii. O doktorlar zor kurtardı. Yani gözünü kör ediyordu.
Evet, gözünüze kadar vuruyor maalesef ki, Allah korusun. O yüzden lütfen dikkat edin. Düzenli bir şekilde egzersizlerinizi yapın. Düzenli bir şekilde kürünüzü yapın. Bu şekilde ölçün tansiyonunuzu, şekerinizi. İnşallah herkese şifa olacak. Bizi buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olun lütfen. Yine şifalı, herkese faydası olacak bilgilerle karşınızda olacağız. Babamla yine bir video çekeceğim sizlere. Yine prostatla alakalı bir tavsiyemiz olacak. Babam daha önce yine bir kür yapmıştı. Bu kürden de çok fayda sağlamıştı. Onu da sizlerle paylaşmak istiyor. Ben de kanalıma ekleyeceğim arkadaşlar. Anne değil mi? Senin de bayağı şifalı, herkese yardımcı olacak kürlerin var.
Evet.
Annem genelde ilaç değil de böyle evde kendi hazırladığı doğal şeylerle faydasını görmek istiyor.
Evet, evet.
O yüzden de annemin böyle birçok kürleri var. Birçok hastalığa karşı.
Evet.
Bu ayak mantarı sorunu olanlar var ise ayak mantarına karşı da bir kür bende vardı maalesef ayak mantarı. Kullandığım ilaçlar geçiriyordu ama belli bir süre sonra tekrardan maalesef ki sorun yaşıyordum. Annem de araştırmış etmiş sağ olsun, bu kürü yaptık. İnanır mısınız, ayaklarımdaki mantar probleminden kurtuldum. Şu an hiçbir problem.
Kabızlığı olanlara da bir kür önereceğim ileride.
<laughs> Anne bir bunu bitirseydim önce.
Evet,
Olsun, onu da diyelim.
kabızlık sorunu bu olanlar için, hatta bu şey hem de zayıflatıyor değil mi anne senin o dediğin kür?
Evet. Hı.
Şimdi arkadaşlar konudan konuya geçtik ama annemde bir kür tarifi daha var. Bu da şey hem kabızlık sorununu ortadan kaldırıyor hem de zayıflamanıza yardımcı oluyor. Doğaldı değil mi anne o da?
Doğal.
Evet, <clears throat> doğal bir şekilde annem bir süredir şimdi kullanıyor. Faydasını görmeye başladı. Tam olarak net faydasını gördüğümüzde paylaşacağız. Tam olarak net faydasını görmeden paylaşmak istemiyoruz.
Evet.
Sonrasında sizler için de herhangi bir sıkıntı olmasını istemiyoruz. Bu arada tekrardan söylüyorum. Kanalıma lütfen abone olun. Beni destekleyin. Kanalım biliyorsunuz ki yeni ve büyümeye ihtiyacı var. Sizler sayesinde olacak bu da tabii ki. Ben sizlere fayda sağlıyorum. Sizler de bana fayda sağlayın. Abone olun. Bol bol beğeni yapın. Yorum yapın. Desteklerinizi eksik etmeyin. Herkese inşallah bu kürümüz şifa olacak. Kendinize çok çok ama iyi bakın. Anneciğim son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Herkese şeylik diliyorum. Şifa diliyorum.
Herkese şifa diliyoruz. Hoşça kalın.